Sevgili arkadaşlar, bekar bir anne olan harika bir kadınla tanıştınız ve onun cazibesine, bilgeliğine vuruldunuz. Ancak fazla kapılmadan önce neye bulaştığınızı bilmeniz gerekiyor. Bekar bir anneyle çıkmak, parkta yürüyüş yapmak gibi değildir. Bu inişler ve çıkışlar, sevinçler ve üzüntüler, ödüller ve riskler içeren bir hız trenidir. Bekar annelerin çok fazla işi var. İş, ebeveynlik ve kişisel hayatı zerafet ve dayanıklılıkla birlikte yürütürler. Yani bekar bir anneyle birlikte olmak istiyorsanız bununla birlikte gelen bazı riskleri de göze almalı, aynı zamanda hazırlıklı olmalısınız. Ayrıca sizi bekleyen fırsatlara da hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bekar bir anneyle çıkmanın zorluklarını, aynı zamanda bunların üstesinden nasıl geleceğinizi paylaşacağım. Çocukları önce gelir ve gelmelidir de. Boşanmış çocuklu bir kadınla çıkarken ya da bekar bir anneyle çıkarken bilmeniz gereken en önemli şey onun çocuklarının sizden daha önce geleceğidir ve haklı olarak da öyle olmalı. Eğer siz de sorumlu bir ebeveynseniz bilirsiniz ki çocuklarınızın ihtiyacı ilişkinizden önce gelir. Bu çoğu zaman arka planda olacağınız anlamına gelir. Programı çocukları okula göndermek, doktor randevuları, okul sonrası aktiviteler, veli toplantıları, yemek pişirmek, çocukların ihtiyaçlarını görmek, alışveriş yapmak, yüzlerce ebeveynin yaptığı gibi bunların etrafında döner. Romantik hafta sonu kaçamakları ve spontan buluşma geceleri nadir olacaktır. Planlarınız onun aile yükümlülükleri yüzünden değiştiğinde veya iptal olduğunda kendinizi oldukça kötü hissedeceksiniz. Muhtemelen hayal kırıklığına uğramış ve kendinizi ihmal edilmiş gibi hissedeceksiniz. Ama şunu unutmayın ki onun çocukları sizin olmadığınız derecede ona bağlıdır. Çocuğu hasta olabilir, annesinin ilgisine ihtiyacı olabilir veya bir okul etkinliği ortaya çıkarsa akşam randevunuz mecburen beklemek zorundadır. Yeni bir erkek arkadaş olarak çocukları ona ihtiyaç duyduğunda sizin de sabra ihtiyacınız olacak. Her şeyden önce bunun egonuzu zedelemesine izin vermemelisiniz. Önemli olan iki numara olacağınızı kabul etmek, esnek ve anlayışlı olmaktır. Bunu kişisel olarak algılamayın. İhtiyaçlar ve uzlaşmalar hakkında açık bir iletişim hattı kurun. Onun çocuklarının her şeyden önce gelmesini içerliyorsanız eğer, belki bu ilişki sizin için doğru olmayabilir. 2. Çocukların babası dramına hazır olun. Bekar anne ister istemez eski eşiyle görüşecektir. Bir kere çocukları var. Buna da hazırlıklı olmalısınız. Belki size düşmanca yaklaşabilir. Eğer onların arasında da yüksek çatışmalı bir ilişki varsa, bu yeni ilişkiyi de mahvedebilir. Aralarında ortak ebeveynlik çalışmaları, velayet savaşları olabilir. Hatta çocuk desteği sorunları, nafaka olabilir. Aynı zamanda eski eşiyle iletişim sorunları sık sık ortaya çıkabilir. Sürekli ateşkesler ve uzlaşmalar için pazarlık yapan bir diplomat gibi kendinizi görebilirsiniz. Ya da eski eş sizin varlığınızdan haberdar olduktan sonra işleri daha da karmaşık hale getirebilir. Kıskançlıktan dolayı yeni ilişkiyi sabote edebilir. Kontrolcü ve tartışmacı olabilir. Ortak ebeveynliği tam bir kabusa çevirebilir. İster istemez eski eş çocukların okul etkinlikleri, doğum günü partilerinde sık sık yanında olacaktır. Onun her ikinizin de hayatında var olmasına alışmanız gerekecek. Velayet anlaşmazlıklarına ve para konusuna siz karışmamalısınız. Elbette bu iki ebeveynin sorunu. Siz tarafsız kalmalısınız. Başarısız evlilikle ilgili duygusal yük de yüzeye çıkabilir. İki kişi arasında çözümlenmemiş duygular yüzeyin altında yatıyor olabilir. Bekar bir anneyle çıkıyorsanız ve siz bu kadından hoşlanmaya başladıysanız, sorunlu bir eski eşle nasıl başa çıkabileceğinizi de bilmek esastır. Bir kere davranışlarını kişisel algılamamalısınız ve ona tatmin duygusu vermemelisiniz. Yani savaşlarınızı akıllıca seçmelisiniz. Üçüncüsü, çocukları üzerindeki rolünüz ne olmalı? Bunu tanımlayabilirsiniz. Bekar bir anneyle çıktığınızda çocuklarıyla olan rolünüz hakkında konuşmak önemlidir. İşte tartışılması gereken kilit noktalar. Öncelikle bir baba figürü olmaya hazır mısın? Yoksa daha çok bir arkadaş rolünü mü tercih ediyorsun? Sınırları belirleyin. Çocuk bakımı, disiplin, finans, çocukları okula götürmek veya aktivitelere götürmek konusunda ona yardımcı olmaya hazır mısın? Eğer bunları istemiyorsanız ona karşı dürüst olun. Örneğin ortak ebeveynlik kararları nasıl alınacak? Bu konularda da uyum içinde olduğunuzdan emin olun. Çocuklarla berabersiniz, onun evindesiniz ya da o sizin evinizde. Böyle bir durumda gece çocuklar nerede olacak mesela? Böyle bir durumda hangi kuralları belirleyeceksiniz? Beklentileri konuşun. Örneğin çocuklarla tanıştırılma faslı. Sizin için ne diyecek mesela? Bir de bunun aile etkinlikleri olduğunu düşünün. Buna da siz dahil olacak mısınız? O yüzden biraz ağırdan alın. Açık sözlü olmak varsayımları önler. Sınırlarınızı aşmayın ve istediğinizden daha fazla ebeveynlik görevini de üstlenmeyin. Rolünüzle ilgili büyük farklılıklar ortaya çıkarsa bu bir eşleşme olmayabilir. Hangi sorumlulukları almakta rahat olduğunuz konusunda dürüst bir konuşma yapın. Kendinize istemediğiniz bir cici baba rolü için baskı yapılmasına da izin vermeyin. Üçüncüsü, birlikte yaşayacaksanız eğer, inişli ve çıkışlı bir hayata da hazır olmalısınız. İlişkiniz ciddileşmeye başladı ve artık tamamen birliktelik noktasına geçmeye adım attınız. Bu mantıklı bir yaklaşım gibi görünüyor. Ancak alışma dönemi kolay olmayabilir. Beklenmesi gereken bazı tehlikeler var. Çocuklar taşınmanıza nasıl tepki gösterecek? Her şeyden önce Bunun getirdiği büyük yaşam tarzı değişikliğine direnebilirler. Sizin ebeveynlik yaklaşımınız kız arkadaşınızınkiyle çatışabilir. Bu yüzden de uzlaşma gerektirebilir. Çocuklar muhtemelen ilk başlarda sizin sınırlarınızı test edeceklerdir. Aranızda güç mücadeleleri olacaktır. Çift olarak zaman geçirmek zorlaşacaktır. İki haneyi bir araya getirmek büyük sancılarla doludur. Birlikte yaşamaya başlamadan önce sorumluluklar ve sınırlar hakkında dürüst bir konuşma yapmalısınız. Sabırlı olun. Zamanla herkesin karma bir aile olmaya alışmasına da izin verin. Birlikte yaşamaya başlamak, ebeveynlikle ilgili anlaşmazlıkları ve gerginlikleri de beraberinde getirecektir. Bu sebeple düzenli olarak yalnız kalın. Ne şekilde olursa olsun fırtınalar sizi bekliyor ve bu fırtınalara göğüs germelisiniz. 4. Para meseleleri açık tartışma gerektirir. Boşanmış çocuklu kadınlar sıklıkla maddi sıkıntılarla karşı karşıya kalırlar. Bu yüzden paranın konuşulması gerekir. Ele alınacak konularsa şunlardır. Eğer buluşmalar ve hediyeler için kısıtlı bir geliri varsa anlayışlı olun. Faturaların nasıl paylaşılacağı, çift olarak tasarruf hedefleriniz. Bunların hepsini konuşmanız gerekiyor. Çocukları ile ilgili masraflara dahil olmak istiyorsanız, buna önceden söz verdiyseniz eğer, bunların nasıl olacağı konusunda kendinizce sınırlar belirleyin. Ancak kendinizi bu konuda da mecbur hissetmeyin. Yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Demin de dediğim gibi artık o bir bekar ebeveyn ve maddi sıkıntı çekiyor. Ona bu konuda duygusal destek sunabilirsiniz ama durumunu eleştirmeyin. Para meseleleri hızla rahatsız edici hale gelebilir. Ancak dürüst mali görüşmeler şarttır. Bağımsızlığına saygı duyarak destek sağlayın. Paranın kızgınlık yaratmasına izin vermeyin. Yani bekar bir ebeveyn olarak onun karşılaştığı zorluklara şefkatle yaklaşın. Bunda bir beis yok. 3. Sosyal hayatı sınırlı olacak. Ebeveynlik görevi nedeniyle eğlenceli hafta sonu gezileri olmayacaktır veya nadiren olacaktır. Bu sebeple onun öz bakımını destekleyin. Bir yere gideceksiniz. Herhangi bir etkinlikten erken ayrılmak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden uyumlu olmalısınız. Sık sık evde randevu gecesi yapmak zorunda kalacaksınız. Romantik akşamlar planlamak için inisiyatif almalısınız. Şartları bebek bakıcılarının belirlediğini kabul edin. Bakıcı gitmek zorunda kalırsa akşamınız biter. Tabii hal böyle olacak diye romantizmin sönmesine izin vermeyin. Çocuklar sizi genellikle geride bırakırlar. Her şey söylendiğinde ve yapıldığında soğuk gerçek şudur. Bekar bir annenin çocukları genellikle sizin ihtiyaçlarınızdan önce gelir. Bunu bir tehdit olarak algılamak yerine olağan bir şekilde kabul etmeniz gerekiyor. Birlikte yaşamaya başladıktan sonra bile çocuklar hala fazla ilgi görüyorsa eğer, onun ailevi görevlerine saygı duyarak bir konuşma yapmalısınız. Bu çiftler halinde vakit geçirme konusunda empatik konuşmalar olsun. İhtiyaçlarınızı konuşarak halledin ancak ultimatomlardan kaçınmalısınız. Dürüst konuşma yaptıktan sonra size daha fazla öncelik vermeyi reddediyorsa bu ilişki bitmiş demektir. Buna rağmen bu gerçeklere kıskançlıkla değil, olgunlukla yaklaşın. Eğer siz daha fazla odaklanmak istiyorsanız açık bir iletişim kurmalısınız. Buna rağmen size bu imkanı sağlayamıyorsa yolunuza devam edin. Zorlamamalısınız. Bekar bir anneyle çıkmanın ödülleri de vardır elbette. Bunların hepsi zorlu engeller gibi görülse de empati, sabır ve gerçek, içten, dürüst bir iletişimle her şey çok kolay çözüme ulaşacaktır. İkiniz iyi bir ekip olup engellerin üstesinden gelebilirsiniz. Gerçekçi beklentiler besleyip çocuklarını kucaklayabilirsiniz. Bekar bir anneyle ilişki güzel olabilir. İçeriği kahkahalar, sevgi, belki de beklenmedik bir baba gururu da olacaktır. Böyle bir kadın tanıyorsanız ve ondan hoşlanıyorsanız bu ilişkiye açık bir kalple yaklaşın. Hayatınız harika bir kadın ve bonus çocuklarla zenginleşecektir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.